YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yine yeni bir içerik, yeni bir videoyla uzun bir aranın ardından karşınızdayım. Galatasaray bay haftasının ardından Samsunspor'la deplasmanda karşı karşıya gelecek. Sarı kırmızılı kafile kente ulaştı. Takımda eksikler var. Son 8 haftalık viraj, kritik maçlar ve Okan Hoca'nın eksikler sebebiyle bu karşılaşmada kimleri tercih edeceği, Galatasaray'ın oyunundaki değişiklikler ve özellikle son dönemde federasyonla Galatasaray arasında yaşanan bu tartışmalar, federasyonun Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Sayın Başkan Dursun Özbek, Galatasaray Teknik Direktörü Okan Hoca, PFDK'nın verdiği cezalar, yani sürekli devam eden, artarak şiddeti, bunun dışında cezaları arttırarak devam ettirdiği ilginç bir yöntem var. Bununla ilgili de şöyle kısaca bir toparlama yapmak istiyorum ki bazı ilginç tesadüfler de var. Onlardan bahsedeceğim ama her zamanki gibi yine bölüm bölüm gideceğiz. İlk bölümde Galatasaray'ın şu ana kadar oynadığı futbol, son haftalar, özellikle Beşiktaş maçındaki kötü oyun, kadro tercihindeki hatalar, Galatasaray'ın namağlup şampiyon olarak tamamlayacağı bir sezonda Beşiktaş'a hem Süper Kupa finalinde hem de bu maçta mağlup olması, oyundaki eksikler hepsini zaten dile getirmiştik. Ama yine de kısaca bahsetmek gerekirse Galatasaray sezonun en kötü maçlarından birini oynadı Beşiktaş karşısında. Orada şaşırtan neydi beni? Hemen bundan başlayarak şöyle kısaca Fenerbahçe maçına da değineceğim ve Galatasaray'daki oyun anlamında toparlanmalar hangi konularda yaşandı? Okan Hoca'yı aslında rakiplerinden ayıran en önemli özelliklerinden biri, diğer teknik adamlardan ayıran en önemli özelliklerinden bir tanesi neydi? Her derbiye özel olarak hazırlanması, her derbide artı bir farklı oyuncu tercihinde farklı bir kurguyla sahaya çıkmasıydı. İlk defa bunu rakibi yaptı. Okan Hoca ile ilgili hani bu söylediğimiz kelime aslında bazı temellere dayanıyor. Nedir bunlar? İlk sezonu hatırlayalım. Icardi ile beraber Gomis kenardayken Barış Alper Yılmaz'la başlıyor. İç sahadaki maçta Zaniolo ile başlıyor. Orta sahada bir maçta Berkan Torreira, bir maçta Berkan Oliveira ile başlıyor. Geçen sezona bakalım. Önceki sezonda yine Dubois sol bekte başlıyor. Eksikler sebebiyle de olsa. Yani Okan Hoca'nın aslında her derbiye özel bir hazırlığı olmuştur. Bir sürprizi olmuştur. Bir veya iki. İlk defa Beşiktaş derbisinde muhtemel 11'de paylaştığımız hiçbir değişiklik yok. Bunun dışında İlk defa rakipten, niye bu ilk defa kelimesini vurguluyorum? Rakipten bir hamle geldi. Yani iki takımın esami listesi geldiğinde en çok kim şaşırttı derseniz Beşiktaş. Çünkü bu sezon daha önce oynanmamış bir sistem, forvetsiz bir sistemle sahaya çıktı. Buradaki amaç neydi? Galatasaray'ın bu sezonki defolarını, Galatasaray'ın o baskılı hücum oyununa, baskısına, presine karşı nasıl çözüm bulacağını bir Trabzonspor, iki Eyüpspor Biraz da Göztepe çok iyi şekilde göstermişti. Orta sahayı bypass ederseniz Galatasaray'da uzun topları tercih ederseniz veya orta sahada çok kalabalık olup hücumdaki oyuncularınız çok fazla yer değiştirirse Galatasaray burada pozisyon vermeye başlıyordu. Trabzonspor mağlup da olsa Galatasaray'ı çok zorladı. Eyüpspor Galatasaray'dan puan aldı. Kasımpaşa Galatasaray'dan 2 maçta birden puan aldı. Beşiktaş'ta orta sahayı kalabalık tuttu. Forvetsiz çok fazla gezen oyuncuyla beraber hani Galatasaray'da oradaki alan ve adam paylaşımında büyük üstünlük kurarak sahadan Galatasaray'ın beklentisi dışında kötü bir oyun ve Beşiktaş'ta iyi bir oyunla sahadan galibiyetle ayrılan taraf oldu. Galatasaray sezonu şampiyon tamamlasa dahi namağlup şampiyonluk unvanı Beşiktaş'ta olacak. Bence sezonun en kötü kırılmalarından biriydi. Birkaç gün sonra Fenerbahçe maçı. Çok önemli bir toparlanma. Şimdi Samsunspor maçıyla beraber neyi göreceğiz? Bu oyuncuların, teknik heyetin, Galatasaray takımının, teknik heyette dahil ediyorum, Fenerbahçe'ye karşı oynanacak bir oyun sebebiyle gösterdiği bir reaksiyon muydu? Yoksa Beşiktaş maçından gerekli hatalardan ders çıkartılmış mıydı? Samsunspor maçıyla bunu göreceğiz. Yani tek maçlık bir toparlanma mı? 8 haftalık periyotta kritik maçlar öncesi gerçekten olayın ciddiyetinin farkına varılmış, hatalardan ders çıkartılmış ve oyun anlamında bir gelişim görecek miyiz? Bunu ayırt edeceğiz. Fenerbahçe karşısında müthiş bir oyun. İnanılmaz bir 45 dakika. Özellikle Barış Alper'le beraber Sanchez son tercihlerini doğru yapsa Galatasaray tarihi bir farkla sahadan galibiyetle ayrılabilirdi. Bu konu Galatasaray açısından bence çok önemliydi. Gabriel Sara'nın yükselen performansı yine ön plana çıktı. Bunlardan bahsetmek gerekiyor. Dediğim gibi Samsunspor maçı bunu test etme fırsatı bulacak Galatasaray takımı. Federasyonun vermiş olduğu cezalar. Özellikle Okan Hoca'ya Jose Mourinho'nun yapmış olduğu bu kabul edilemez hareket. Bundan bahsetmek istiyorum. Bu hareket sonrasında verilen ceza, biliyorsunuz işte yardımcı antrenöre verilen 4 maçlık ceza, Jose Mourinho'ya verilen 3 maçlık ceza. İnanılmaz kararlar Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu tarafından, Türkiye Futbol Federasyonu tarafından. Hatta sosyal medyaya bakıyorum, televizyonlarda ya da YouTube'daki yorumculara bakıyorum. Okan Hoca'ya yapılan müdahaleyi şöyle açıklıyorlar. Ama ve fakat cümleleriyle. Ya burada ama ve fakat olmaz. Suçlu kim? Jose Mourinho. Sahada rakip takım oyuncusu, teknik direktörü, malzemecisi fark etmeksizin fiziksel bir temas var. Fiziksel bir temas. Okan Hoca tahrik etmiş. Bir sezon önceye dönelim. Trabzonspor deplasmanında kazananlar sahada sevinirler diye bir açıklaması vardı. Fenerbahçe'yi yakından takip edenlerin. Taraftarda tahrik olmamalıydı deniyordu. Jose Mourinho neyden tahrik oldu ki? Kaldı ki Okan Hoca'nın herhangi bir tahrik cümlesi de yok. Bu yaptığı hareketi amayla fakatla açıklanamaz. Okan Hoca abarttı, Okan Hoca yere düştü. Jose Mourinho burada haksızdır. Jose Mourinho rakibinin burnunu sıktı. Okan Hoca'ya karşı iki maçtır, hatta sezon genelinde çok büyük oranda hem oyunu hem mental üstünlüğü kaybettiği için doğal olarak kontrolünü kaybetti. Böyle bir hamlede bulundu. Sonrasında yaptığı açıklamalar ama Türk spor kamuoyu çok önemli bir testten geçti bence. Burada Galatasaray'ı takip edenlerin de bazı şeylerin farkına varması gerekiyor. Ve Galatasaray sosyal medyada çok güçlü. Onu bildikleri için 3-4 hafta boyunca Galatasaray'ı övecekmiş ya da övüyormuş gibi görünüp sosyal medyada kendilerinde etkileşim alıp ama aslında gerçek yüzlerini birkaç hafta sonra tekrar ortaya çıkartanlar var. Bence Galatasaray taraftarı özellikle buna çok dikkat etmeli. Naçizane fikrim bu şekilde. Bunu da paylaşmak istedim. Barış Alper Yılmaz'ın aldığı ceza, küfür ediliyor, verdiği tepki sonrası gerçekten inanılmaz. Nedense Galatasaray sahadan galibiyetle ayrıldığında bir kaos çıkarılmaya çalışılıyor. Bu kabul edilebilir gibi değil. Peki bu tesadüfler neler? Sezon başından beri şiddeti artarak, orantısı artarak devam eden federasyonun ve PFDK'nın vermiş olduğu kararlar var. Galatasaray'da yöneticiler açıklama yapıyor, ceza alıyor. Galatasaray'da başkan konuşuyor, ceza alıyor. Peki şimdi bunlar dışında nasıl hamleler var? İşte atamalar. Alanyaspor maçındaki Yasin Kol'un zaten yönetimi, oyunculara karşı olan tutumu, vücut dili, bunların hepsi görüldü. Devam ediyorum. Cihan Aydın çok fazla konuşuluyor ya işte Galatasaray maçına nasıl atandı, nasıl olur diye. Yani Galatasaray'a karşı yapılan atamaların hepsi dahi bir mesaj içeriyor. O yüzden Türkiye Futbol Federasyonlarının genelde kulüplerle çekişmelerini gördük. Galatasaray'la da farklı kulüplerle de. Ama ben ilk defa bir federasyonun, bir PFDK'nın ama genelde bir federasyonun bu kadar net, açık ve görünür bir şekilde bir kulübe karşı, bakın kişiye karşı değil, bir kulübe karşı. Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun bir açıklaması vardı. Hani Başkan Dursun Özbek'le bir tartışma yaşadıkları, Başkan Dursun Özbek'le çok iyi anlaşamadıkları yönünde. Şimdi orada bireysel olarak anlaşamamanız o iki tarafında hem Başkan Dursun Özbek'in hem de Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun bu yetkileri bıraktıktan sonra kendi aralarındaki anlaşmazlıklar olabilir. Ama şu anki anlaşmazlık iki tarafında yetkisi dahilinde. Yani kulübü ve federasyonu bağlıyor. Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun şu an için takınmış olduğu tavır kabul edilebilir gibi değil. Açıkça resmen bir düşmanlık gibi görünüyor baktığınızda. Hatta ilginç de bir tesadüf var. Bundan da bahsedeceğim. Yine bir Galatasaray maçı yine Cuma günü oynanıyor. Özellikle iç saha. Bundan biraz bahsedeceğim. Birkaç ay önce Galatasaray'ın iç saha maçı ile ilgili sosyal medyada bir paylaşımda bulunmuştum. Taraftarın çok zorlandığını stada giderken zaten Cuma günü İstanbul çok kalabalık bir şehir. Maçın oynanacağı stadyuma ulaşım için eğer otopark kartınız yoksa metroyla, metrobüsle ulaşmanız gerekiyor. Saat 6 insanların iş çıkışı, o Gayrettepe'de, Zincirlikuyu'da, bunun dışında Levent'te, 4. Levent'te, yani her yerde insanlar işten dönerken maça gitmek isteyen taraftarlar ulaşım, insan sayısının kalabalığı ve fazlalığı sebebiyle yetmiyor. Doğal olarak taraftar stada gelirken geriliyor. Taraftar sayısı düşmüyor. Burada tebrik ediyorum Galatasaray taraftarını ama O dönemden şu döneme dahi hiçbir şey değişmedi. Bakın biraz fikstürü inceledim. Yine bugün Bodrumspor maçının tarihi açıklandıktan sonra 2024-2025 sezonunun içerisindeyiz. Artık son haftalara giriyoruz. Galatasaray'ın şu ana kadar oynamış olduğu iç sahada sanırım 14 maç var. 14 maçın 6'sı Cuma ve Pazartesi günleri hafta içi oynanmış. Cuma ve Pazartesi günleri İstanbul trafiğinin en yoğun olduğu, İstanbul kalabalığının en yoğun olduğu günler. Cuma ve Pazartesi şampiyonluk yarışındaki takımların maçları ve birinci sırada Galatasaray var. Liderin maçı Cuma veya Pazartesi. Hatta bir adım daha ileri gidiyorum ki birkaç yılda inceledim. Galatasaray'ın iç sahada oynadığı derbilerin tamamı pazartesi günü oynanmış. Galatasaray Fenerbahçe, Galatasaray Beşiktaş, Galatasaray Trabzonspor maçı. Yani şimdi bir takımın şampiyonluğu için tabii ki her saha, her stat fark etmeksizin önemlidir ama iç saha maçlarını kazanır. Galatasaray'ın zaten 2 sezondur Okan Buruk'la beraber kırdığı rekorların belki de altında yatan en önemli faktör neydi? İç sahadaki bileği bükülmez olması, iç sahada üst üste kazanması. Buna rağmen iç sahadaki Galatasaray'ın sanki gücü azaltsın diye inadına alınmış kararlar. Bakın bunu Avrupa fikstürüyle açıklamaya çalışabilirsiniz hepsiyle ama hep mi tesadüf? Biraz da rakiplerine bakmak gerekiyor. Hani Galatasaray'ın yarıştığı rakiplerin Avrupa fikstürü, lig fikstürü kaç kere cuma kaç kere pazartesi oynamışlar. İnanılmaz. Hatta bir sezon daha önceye gittim. 2023-2024 sezonu. Orada da buna benzer bir durum var ama özellikle 2024-2025 sezonu 3 derbinin pazartesi günü oynanmış olması. Daha bundan sonra da maçlar var. Antalya Spor maçı son bay haftası öncesi Galatasaray'ın oynadığı maç Cuma günü oynanması. Bodrumspor maçı Cuma günü oynanması. İnanılmaz bir karar federasyondan. Bununla ilgili yorumlarınızı merak ediyorum ama verilen cezalar, oluşturulan fikstür, üst üste oynanan maçlar. Bunun dışında Galatasaray'da kim açıklama yaparsa yapsın içerine bakmaksızın hemen onunla ilgili bir karar açıklama. Galatasaray tribünlerine blok kapatma. Galatasaray'da bilerek çok fazla sarı kart gösteren, Galatasaray aleyhine çok fazla karar veren hakemlerin inatla o stada gönderilmesi ki tarafsız olmak için bunları yapabilirsiniz ama her kulübe eşit davranmanız lazım. Beşiktaş doğal olarak yabancı hakem istedi. Bununla ilgili bir reaksiyon gösterip yanıt vermiyorsunuz. Canınız Fenerbahçe istediği zaman yabancı hakem atamak içinden geliyor. Ama Beşiktaş istediği zaman bununla ilgili bir karar almıyorsunuz. Yani tarihin en kötü futbol federasyonu deniyor ya her sezon için. Herhalde şu anda bir numaraya mevcut içinde bulduğumuz federasyondan bahsedebiliriz ki son 8 hafta kaldı. Bakalım bu süreçte neler olacak? Ben de merakla bekliyorum ama bu fikstür konusu özellikle iç saha var mı? Bununla ilgili hani daha önce sizin de aklınıza gelen böyle bir fikstür düzenlemesi, bununla ilgili fikirlerinizi de yorumlar bölümünde paylaşırsanız ben de merakla okuyacağım. İkinci bölümde Samsunspor maçı öncesi takımdaki son durumdan kısaca bahsedeceğim. Galatasaray kafilesi Samsun'a gitti. Davinson Sanchez merak ediliyordu. Sanchez de forma giyecek. Bunun dışında eksikler var. Biliyorsunuz Frankowski'nin cezası bulunuyor. Bunun dışında Kaan Ayhan, Kerem Demirbay gibi isimler yine Jelert kadroda olmayan oyuncular.
Kalan 8 haftada Okan Hoca'nın kadroya çok fazla dokunuş yapmasını beklemiyorum. Kazanan 11 ile devam edecektir ama eksikler olduğunda tabii ki dokunuşlar gelecek. Samsunspor maçı zor bir rakip. Özellikle Galatasaray bu tarz maçlarda konsantrasyonu üst seviyede olduğunda dahi zorlanabiliyor. Neden? Karşınızda hani oyun oynamaya çalışan, bunun dışında fiziksel temas kadar bireysel yetenekleri üst seviyede olan takımlarla oynadığı maçlara bakalım. Eyüpspor örneğin açık oynayan, hücum yapmayı seven bir takım Galatasaray'ı zorlamıştı. Göztepe hücum yapmayı seven bir takım Galatasaray'ı zorlamıştı. Trabzonspor alışılmışın aksine Galatasaray'a karşı direkt olarak hücumu düşünen, galibiyet için oynayan bir takımdı, Galatasaray'ı zorlamıştı. Kasımpaşa her zaman çok fazla direkt hücuma çıkan bir takım Galatasaray'ı zorlamıştı. Samsunspor'un da ben kapanmayı tercih etmeyeceğini düşünüyorum. Samsunspor da Galatasaray'a karşı açık oynayacaktır. İç sahada taraftarıyla beraber tabii ki güçlü bir oyun sergilemeye çalışacak. Ama Galatasaray'ın çok kaliteli ayakları var, çok tecrübeli oyuncuları var. Galatasaray bundan önce Çaykur Rizespor maçını, puan aldığı Kasımpaşa maçını, birçok maçı Osimhen'le kazandı. Son haftalarda sadece gözle görülür müthiş bir çıkış sergilediği maçın tamamına bunu yaydı. Fenerbahçe maçı var. Nasıl bir 11 bekliyorum? Kalede Fernando Muslera'yı bekliyorum. TRT Spor'da yayında bahsetmiştim derbi öncesi. Aslında Günay Güvenç'in neden tercih edilme ihtimalinin yüksek olduğunu. Şimdi Türkiye Kupası'nda Galatasaray Konyaspor'la oynayacak. Orada zaten Galatasaray'ı kupada ilerleten Günay Güvenç'ti. Okan Hoca da derbide doğru bir kararla forma adaletine önem vererek formayı teslim etmişti. Ligde de Muslera'yı kullanıyor Okan Hoca. Ben kalede Fernando Muslera'yı bekliyorum. Dörtlü savunma. Savunmanın solunda Eren Elmalı. Galatasaray'da devre arası transferleri arasında net birinci sıraya yazılacak oyuncu. Çok da iyi bir performans gösteriyor. Stoper'de Abdülkerim'le beraber Davinson Sanchez sağ bek. Çok merak ediliyor. Yani Cuesta olur mu olmaz mı da konuşuluyor. Şunu söyleyeyim, ben Cuesta'nın kaliteli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Biraz süre vermek gerekiyor. Takım iyiyken bazı oyuncuları bu oyunun içine yerleştirmeniz lazım. Jelert de onlardan bir tanesi, Cuesta'da. Galatasaray zaten kötü oynarken bu tarz oyuncular bu baskı altında hata yapabiliyorlar. Cuesta mı oynayacak başka bir isim mi? Ben Roland Sallai'yi bekliyorum Galatasaray'da. Roland Sallai Galatasaray'da sağ bekte Samsunspor karşısında oynamasını beklediğim oyuncu. Peki orta saha kurgusu. Mertens 11'e dönecek mi? Bu çok konuşuluyor. Çok merak ediliyor. Adana Demirspor maçı sonrası neden kesildi Mertens? Neden oynamıyor? Mertens'i Okan Hoca biraz aslında yedek kulübesinde değerlendiriyor. Biraz da oyunun gidişatına göre daha efektif kullanmak adına, daha ekonomik kullanmak adına böyle bir karar verdi. Ama yedek kulübesinde çok etkili bir Mertens. Takım arkadaşlarıyla sürekli konuşan bir Mertens. Kenara gelen oyuncularla oyun durduğunda konuşan bir Mertens. Kenardan da oyunu iyi, iyi okuyan, çok tecrübeli, deneyimli bir isimden bahsediyoruz. O yüzden ben Mertens'in de yedekler arasında olmasını bekliyorum. Lemina Galatasaray için önemli bir oyuncu ama bakın haftalar önce Lemina'nın transfer olduğu gün bir video çekmiştim. Lemina ile daha önce çalışan teknik adamlarla yaptığım sohbetlerden bahsetmiştim. Mario Lemina antrenman ve maç temposu istenen seviyede olursa çok yetenekli bir oyuncu, fark yaratabilecek bir oyuncu. Ama o maç konsantrasyonu, antrenman konsantrasyonu çok üst seviyede olması lazım.
O yüzden bu konu Lemina açısından gelecek sezonda belirleyici olacaktır. Lucas Torreira ile beraber Mario Lemina'yı bekliyorum. 10 numara pozisyonu, 10 numara pozisyonda Fenerbahçe maçında çok iyi oynayan bir Gabriel Sara. Sağ kanatta Yunus Akgün, sol kanatta Barış Alper Yılmaz, forvette ise Galatasaray'da Victor Osimhen 11 ile sahaya çıkmasını bekliyorum. Tekrar edeyim. Kalede Muslera, savunmanın sağında Roland Sallai, stoperde Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı, sol bekte Eren Elmalı, önlerinde Lemina Torreira, 10 numara pozisyonunda Sara, kanatlardaysa Yunus Akgün, Barış Alper Yılmaz, forvette ise Galatasaray'ın sanırım sezonun oyuncusu olarak adlandırabileceğimiz Osimhen 11 ile sahaya çıkmasını bekliyorum. Zor bir karşılaşma olacak ama Galatasaray'ın bu konsantrasyonla sahadan galibiyetle ayrılmasını bekliyorum. Kalan haftalarda puan kaybı olur mu? Zor. Galatasaray'ın ben puan kaybedeceğini zannetmiyorum ancak Fenerbahçe çok fazla puan kaybedecektir bu süreçte diye düşünüyorum. Kritik bir karşılaşma. Sizin de skorla ilgili, maçla ve 11 ile ilgili tahminlerinizi de yorumlar bölümünde bekliyorum. Evet, yine bölüm bölüm videonun sonuna geldik ama klasik kapanışı yapalım. Lütfen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kutlu Akpınar YouTube kanalına abone olun. Galatasaray'dan haberiniz olsun.